Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün Wanchain ile alakalı haberlere Twitter üzerinden göz atacağız. Bakın burada yine ZK Sync projesiyle yani ZK Sync Ethereum X Flows ağına dahil olmuş. Bu ne demek oluyor? ZK Sync ağında Ethereum'unuzu 11 farklı blockchain'e aktarabileceksiniz. ZK Sync ağından atıyorum Wanchain ağına. Bu çok önemli bir haber yine. Hızlıca devam edeyim çünkü bakın ZK Sync'in 1.4 milyon takipçisi var. Yani bu böyle haberler Wanchain'i ön plana çıkarıyor. Sonraki haberle devam edelim. Cardano Polkadot entegresi. Bundan daha önce bahsetmiştik. Çok önemli bir haber. Burada zaten daha önce göz attığımız makale var. Bundan da bahsetmiştik. Coin98 entegresi. Bununla ilgili bir tane daha tweet olmalıydı. Neyse önemli değil. Coin98 haberi bahsetmiştim. Çok önemli. Bakın burada yine dikkat ettiğim bir şey var. Burada yine genel bir tweet atılmış Wanchain tarafından, işte tek limitiniz yaratıcılık falan filan demişler. Bakın burada haber şu. Tilonius diye birisi az önce Bitcoin'imi W Bitcoin'e çevirdim ve USTC ödünç aldım. Aave ağında on Aave on Arbitrum. Arbitrum ağında ve Aave projesinde diyelim. Sonra onu Cardano'ya köprüledim. Wanchain ağını kullanarak ve Liquid'de onu havuza yatırdım diyelim. Bakın bunun iki ana getirisi varmış, yarar varmış. %25, 25 net APY. Bir de sadece 30 dakika ve 100 ledger doğrulaması gerekmiş pozisyonunu doğrulamak için. Paper Hand Protection. Yani güvenli olduğundan da bahsediyor yine. Bakın bu ilginç bir olay yani aslında. Yani ilk başta Bitcoin ile başlayan olay en sonunda Bitcoin ile başlayan ve Arbitrum ağında başlayan olay Wanchain ağında son buluyor. Pardon, Wanchain köprüsüyle Cardano ağında son buluyor. Aynen öyle, evet. Ve Liquid projesinde diyelim.
İlginç gerçekten. Bunların hepsi Wanchain köprüsü sayesinde oluyor bu arada. Yine ilginç bir istatistik var burada. 6 sene 193 gündür hiç durmadan çalışmış Wanchain ağı. Ve en çok da USDT tabii ki köprüyle aktarım yapılmış. Sonraki habere bakalım. Köprünün yeni versiyonu çıkmış bu arada. Hemen hızlıca size birlikte göz atalım. Köprüyü durmadan yeniliyorlar ve daha modernize ediyorlar. Bakın ilk halini hatırlayanlar bilir. Çok daha ilkel duruyordu. Şu anda çok modernize duruyor ve günümüz ne denir? <clears throat> Menüsüne diyelim, arayüzüne çok daha uyumlu görünüyor. Devam edelim sonraki haberle. Yine Coin98 haberi. Burada Coin98'in 10 milyon kullanıcısı olduğundan, 1 milyardan fazla trading hacmi olduğundan, yani anladınız ve 170'ten fazla ırkın kullandığından, insanın kullandığından söz ediyor, bahsetmişler. Bu istatistikler önemli bizim için çünkü bu yine bizim tanınırlığımızı arttırıyor. Wanchain'in tanınırlığını arttırıyor. Bu istatistiklerin böyle yüksek olması bizim için iyi bir şey. Yine bakın burada önemli bir infografik var. Hızlıca bundan bahsedebiliriz. En uzun süredir çalışan birlikte çalışılabilirlik projesi merkeziyetsiz tabii ki. Merkeziyetsizliğini tamamlamaya hedefli, odaklı. Numerous cross-chain bridges connecting Cardano to Cardano üzerinde çalışmalar olduğunu söylüyor. Birden fazla EVM ve EVM olmayan ağlara onu bağlayarak. Facilitate seamless transfer of value across blockchains. Blockchain'ler arasında transfer önem veriyor diyelim kısacası. Security 10 milyonlarca dolarlık Bitcoin, USDC, USD ve USDT kontrol güvenli bir şekilde aktarımını yapmış veya kontrol altına almış Wanchain ağı. Impeccable 6 year security. 6 yıllık bir güvenlik ne denir, rekoru var diyelim. Wanchain'in 6 yıldır hiç hacklenmeyerek ve 6 yıldır hiç çalışmayı durdurmayarak Wanchain köprüleri USDT ve USDC'yi Cardano ağında kullanılabilir hale getiriyor. Bu çok önemli yine bakın. Cardano'yu kullanarak yine Wanchain tanınırlık elde etmiş oluyor. Cardano'yu Bitcoin'e, Ethereum'e, Tron'a ve birden fazla diğer ağlara bağlıyor. Cardano'nun merkeziyetsiz borsa ekosisteminin ana damarı diyebiliriz Wanchain aslında. Çünkü MinSwap, Liquid gibi protokolleri diğer ağlarla entegre olmasını sağlıyor.
Significant increase in total TVL'de çok yüksek bir artış varmış. Total value locked yani proje nasıl diyeyim, ağın içerisine girmiş olan para miktarı diyebiliriz TVL aslında ama kilitlenmiş para deniliyor. Yani havuza atılmış parayı deniliyor bu. Market cap ranked improved from 54, 2023'ün başlangıcında 54 iken piyasa değeri 2024'ün başında 37'ye yükselmiş sıralamada, dünya sıralamasında. 2024'ün ikinci ayında launched fully backed one one US with US dollars. Dolarla entegre bir coin çıktığını söylüyorlar ama bu kısmı anlayamadım açıkçası. Essential for liquidity pools, borrowing, lending and providing. Cardano'nun ağındaki USDT'den bahsediyor olabilirler. Essential for liquidity pools. Evet, yani likidite havuzları, borç alma, borç verme ve stabilite sağlama gibi şeylerde öne çıkıyor diyor. USD, USDM. Ha, USDM'den bahsediyor. Ama algoritmalar ve sentetik stablecoin'lerin aksine USDM stabilite ve arbitraj fırsatları sağlıyormuş. Wanchain'in güvenli zincirler arası çözümleri Cardano'yu güçlendiriyor diyelim. Cardano'nun belki stable coin'i destekliyormuş Wanchain'i diye anladım ben. Their combined efforts drive mainstream adoption of blockchain. Wanchain ve Cardano'nun birlikte çalışması blockchain teknolojisinin tanınırlığını arttırıyor diyebiliriz ve daha fazla interconnected and resilient ecosystem, daha dayanıklı ve birlikte çalışabilir, birbirine bağlanmış bir ekosistem geliştirilmesine olanak sağlıyormuş. Gayet güzel bir yazı olmuş ve gayet güzel bir infografik olmuş. Ben de beğendim açıkçası. Hızlıca devam edelim yine sonraki haberimize. Güzel bir bilgi ister misiniz diye sormuş. Fun fact. Eğlenceli bir bilgi. 20 tane top 20'deki kripto varlıklarının 13 tanesi market cap yönünden top 20'deki kripto varlıkların 13 tanesi EVM olmayan ağlardaymış. Ama 11 tanesi Sadece EVM olmayan ağlarda mevcutmuş. Bakın, bu çok önemli bir bilgi. Çünkü Wanchain EVM olmayan ağlarla EVM olan ağları birbirine bağlıyor. Bakın, yani EVM Ethereum Virtual Machine demek. Bunu nasıl açıklayabilirim? Şöyle söyleyeyim size en basit dilden. Bazı ağlar var Ethereum destekli, bazı ağlar Ethereum destekli değil. Ethereum destekli olmayan ağlar genel olarak sıkıntı yaşıyor. Çünkü artık modernize olan ağlar Ethereum destekli olan ağlar. Wanchain bakın diyor ki burada 13 20 top 20'deki coinlerin, projelerin 13 tanesi EVM olmayan ağlarda mevcutmuş. 11 tanesi o coinlerin sadece EVM olmayan ağlarda mevcutmuş. Bu ne demek oluyor? Wanchain bu 11 tane coin'i Wanchain diğer ağlarla birbirine bağlayabilir ki zaten çoğunu bağladı diyebiliyorum. Hatta belki hepsini bağlamış bile olabilir şu anda. Yani umarım anlatabilmişimdir. Yine başka bir haber. One ID Wanchain ağına entegre edilmiş. Daha fazlası için buraya tıklayın demişler. One ID ne projesiymiş, hemen bakalım. Sizin Universal kimliğiniz, dijital dünyadaki evrensel kimliğiniz demiş. Bir kimlik projesi anladığım kadarıyla. One ID özel bir isim seçebiliyor musunuz? O ismi 100'den fazla blockchain'den token almak veya token yollamak için kullanabiliyor musunuz? Bu ismi OneBridge'de, OneScan'de ve XState'de kullanabiliyor musunuz? Siteleri de buymuş. Sonraki önemli haberimiz Circle Alliance programı katılmış Wanchain projesi. Yani katılmıştan kastım sonsuza dek arttı. Yani sonsuza dek derken yani artık hani projenin kalıcı üyelerinden bir tanesi olmuş. Bakın, Certified Member of the Circle Alliance Program. Circle'da önemli bir Alliance, yani önemli bir topluluk diyebiliriz. Interesting, Optimism ağına Bitcoin Xflow'u tanıtmışlar. Optimism ağı yine çok önemli bir ağ. 690 bin takipçileri olan bir ağ ve Bitcoin'i Xflow''a kullanarak Bitcoin'i Optimism ağına bağlamış oluyoruz. Bu ne demek oluyor? Optimism ağından atıyorum Ethereum ağına Bitcoin yollayabileceksiniz demek oluyor. Bu da yine çok önemli bir haber. Polkadot Cardano haberinden yine bahsetmiştik zaten. Oku Wanchain birlikteliği yine önemli bir haber. Bakın, çünkü Oku'nun da takipçileri az değil o kadar. 13.000 takipçileri var. Evet, sanırım bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.